Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir süre sonra tekrar aranızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben video çekiyordum önceden. Bayağıdır çekmeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Artık zaten videolarımın kalitesi de düştü. Benim çok sıkıntım vardı Minecraft'ta. Onu düzelttim. Şu anda bir sıkıntım yok. Skinimi geri aldım tabii ki de. Skinsiz olmaz, bu çok güzel. Bugün şehir kuracağız. Ama nasıl diye sorarsanız şöyle. Her gün yapı yapacağız. Yani bugün mesela başlayalım şimdi. Mesela ben yaparken de anlatayım. Mesela bugün bir iki tane ev falan yapacağız. Öyle kasmalar oluyor arada sırada. Durun bir dakika, hemen şuradan şey alayım. Evet, fena kasıyor çünkü 8 chunk aldım muhtemelen. Hemen bakalım. Nereden bakıyoruz ona? Yeniden doğma yarıçapı. Bir dakika, chunk'a nereden hep bakıyoruz ya? Genel. Video diyelim. Parlaklık. Parlaklığı çıkar tabii ki de. Fov. Fov ne lan? Dur bakayım bir. Tamam. İyi, yine de. Ama ben şu kasmayı ayarlamak istiyorum. Kamera şey. Burada yok. Dokunmadı mı ki acaba ya? Dürbün yumuşak. İşte opaklığı. 12 chunk mı? Yok, 25 chunk. Tamam. Çokmuş bu. Tabii ki de bunu bir chunk bir şey yapmış. Bir dakika, bir chunk indirsek ne olur? Bayağı zaman geçti ama ha, 5 chunk. Bak, normal. Yalnız biraz büyük oldu şey yine de. Ha, oldu. Of, uğraşacağız. İlk önce bir yol yapalım. Uzatalım da bunu. Bugün halı saha yapacağım. Halı saha artı bir tane de ev. Ev biraz basit olacak da halı sahayı nasıl yapacağımı daha düşünüyorum. Çünkü gerçekten oynanabilecek bir halı saha yapmayı düşünüyorum. Ki bu da çok zor bana göre.
Niye diye sorarsanız onun için çok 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 fazla yapı, benim gibi yapı izlemeniz gerekiyor. Yani diğer doğaçlama yapamazsınız. Onu yapabilenler de helal olsun derim. Yani çok yani bir de videolarımı çekemememin sebebini yani bir de anlatayım. Dur, başka konuya geçmeyelim hemen. Öyle anlamamış gibi olur. Ya videolarımı çekemememin sebebi arkadaşlar birkaç gündür elektrik gidip geliyor, gidip geliyor. O yüzden videolarım boşa gidiyor. Evet yine kastı. O yüzden video çekemiyorum. Bunun için sizden özür diliyorum zaten. Şunu simetrik yapalım. Yoksa olmaz. Birazcık daha uzatalım bunu. O zamana kadar ben size tekrar anlatayım. Birkaç gündür evet elektrik kesip geliyor, gidip geliyor. Dün de oldu bu. Çok sinirim bozuluyor zaten bu aralar. Okul da başladı bildiğiniz üzere. Tatilin bitmesini isteyemiyorum. Benim bir tane anlatmamış da olabilirim. O konulara girmeyeyim şimdi. İşte onda o beni falan sevmiyormuş artık. Ondan sonra işte ad versem mi ki ya? Ad vermeyeyim. Annesi falan <laughs> video izler şimdi yanarız. Aslında annesini pek tanımıyorum. Yani tanıyorum. Annem o kızı. Ondan ayrıldım. Başka bir kızı seviyorum. Aynı sınıftan. O da onların sınıfında. O da çok güzel bir kız. <laughs> Ki videolarımı pek bilmiyordur zaten. İzleyen yok zaten videolarımı pek. Bence bu kadar yeterli. Halı sahadan başlayalım. Halı saha uzun sürecek. Şimdi halı saha için gerekli bloklar. Arkadaşlar oynanabilecek halı saha yapacağım demiştim. O yüzden desenler alacağım. Kale şeyleri için demir çubuklar ve buz. Buz, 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 buz. Buz, buz. Şuraya yazalım. Buz. Paketlenmiş. Mavi buz. Paketlenmiş yaptım.
Tamam, güzel. O zaman burada her şey tamam. Şimdi şuraya hemen başlayalım bir. Arkadaşım bu videoyu izliyordur muhtemelen. Yani bütün arkadaşlarım beni izliyor bu videolarda. Çok şey oldu yani video çekmezken. Bayağı şey oldu. Ama mutluyum şu anda hayatımdan. Yeterli mi? Yeterli. Gerçekten mutluyum yani. Umarım siz de mutlusunuzdur. Pek abonem yok zaten. Eskiden bir kanalım vardı. Onu değiştirdim işte. O yüzden 20 abonem var. Yoksa yani o kadar da fazla abone kazanan biri değilim yani. Enes Batur tarzı. Benim tek amacım şu anlık böyle nasıl diyeyim, böyle koskocaman kişiler değil. Çok zor kişiler değil. Nasıl diyeyim? Mesela Yusuf T gibi oynamak istiyorum. Bilgisayarım yok. Benim amacım zaten bu kanalı açmam para. Ama eğlence bir de. Çünkü gerçekten eğlenmeyi çok seviyorum ve Minecraft oynamayı çok seviyorum. Bunu sizinle paylaşmak için açtım. Bir kanal bu. Çok eğlenceli bir kanal olmasını umuyorum. Gerçekten zor ama başaracağız. Benim şu anlık hedefim zaten 1000. Tabii 100. Gerçekten eski hesabıma ulaşmıştım. 200 abonem olmuştu. <clears throat> O zamanlara dönmek isterim. Keşke. Ama orada Minecraft çekmiyordum ve yüzümü göstermiyordum. Yani yüzümü gösteriyordum. Ben bu şeyde yüzümü göstermiyorum artık. Yani göstermeyi planlıyordum normalde ama izlenmez diye artık göstermiyorum yani. İşin tadı kaçıyor. Tavuk adam diyoruz. Acaba tavuk mu gerçekten? Bazıları inanıyor gerçekten çocuklar. Çok zaten herkes diyor ki Instagram hesabım da var. Oradan videolar paylaşınca sadece bu çocuklar izler bu videoları falan diyorlar. Dalga geçiyorlar. Benim amacım zaten çocukları eğlendirmek olduğu için böyle küfürlü falan diğer YouTuber'lar, Enes Batur tarzı videolar izlemiyorum. Genellikle Adal, Boralo tarzı şeyler izliyorum ki bunlar da bilgili oluyor benim için Minecraft için. Bu arada konuşurken bayağı 8 dakika geçmiş ve biz yolu anca bitirdik ve kırmayı anca bitirdik. Yani bakalım evi ne kadar hızlı bitireceğiz. En zor arkadaşlar bu arada halı saha benim için, yani daha yemek şeyleri de yapacağız. Yemek hatta McDonald's bile yapmayı düşünüyorum. Yani inşallah. Ya bu arada Burayı. Herkes kurmasın, herkes çeksin. O tarz herkes şey yapacağım. Çağıracağım. Beraber Minecraft oynayalım. Bu gerçekten benim için eğlenceli olur. Pek arkadaşım yok zaten Minecraft oynayan. Minecraft çocuk oyunu diyorlar. Geçiyorlar. Direkt onlar PES falan oynuyor. Bana göre PES yani güzel bir oyun, evet. Ben de oynuyorum hatta. 3124 kolektif gücüm var. Ama yani o hesabı verdim ben birine. Tabi eski hesabım da benim. Şu andaki hesabım yok. Kullanmıyorum. FIFA oynuyorum. Tarzı şeyler. Çünkü artık PES falan FIFA artık sıktı. Gerçekten. FC 25 çıkarsa onun videosunu belki bir çekebilirim. Onun videosunu düşünüyorum. Derken bitirdik bu arada neredeyse halı sahayı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın. İki tane bak, iki tane bundan. Tamam mı? İki satır bundan. Şöyle iki satır bundan. Bir de bunun daha üzerine cam çekeceğiz. Yani sıkıntı o. Ya böyle video koymak çok zor oluyor bu arada. Kumanda kontrollerinden çıkacağım. Gerçekten çok zor oluyor. Normalde ben zaten böyle kullanıyorum ama videolar için, böyle manhuntlar için öyle kullanmıyorum. Ana dur, yanlış yaptık. Küfür için özür dilerim. Küfür değil aslında ama bana göre küfür oluyor. O yüzden yani dikkat etmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle iki tane iki tane çekiyoruz böyle. Daha kaleleri yapacağız. Burada en zor olan zaten halı sahayı kaplamak, bir de camları. Daha taraftar yerleri de yapacağız. Ama taraftar yok ya. Halı saha yapalım. Taraftar yerlerini stadyuma ekleyelim. Stadyum da yapacağız ileride bu arada. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un stadyumlarını yapmayı planlıyorum. Onlar da çok zor, evet, gerçekten. Hayatımda hatta Trabzonspor'un şu anda en zoru, çünkü gerçekten dışlarını da yapacağım. Beşiktaş'ın dışlarını da yapacağım. Formalar var. Yani çok detaya girmem gerekiyor onlar için. Ki onun için texture map falan yüklemem de gerekiyor. O yüzden çok uğraşacağım yani. Ama işte yapıyoruz bir şekilde burayı.
Nasıl diyeyim? Artık yani yoruluyorum. Futbol kurslarım var ve yarından sonra U12 maçlarım başlıyor. Yani video gelmeyebilir. O yüzden üzülmeyin. Ben yine atarım ama maç sonları. Evet, şu anlık bitti. 2, 3 diyoruz. Tık tık tık. Ama kötü oldu ya, değil mi? Evet. Bak kale direklerini bundan yapalım. Tamam mı? Allah dur. Bak kale direklerini bundan yapalım. Orijinal kale gibi olsun. Şöyle büyük yapalım biraz. Üst tarafı da beyaz bir şey ekleyelim. Mesela en çubuğundan yapabilir miyiz ki? Olmadı sanki ya. Ya en çubuğu koyunca aklıma bir şey geldi de. Neyse gelmesin o aklıma. Aklıma gelmesin o. Şöyle kaldıracağız şuradan. Ama dur ya, çok saçma durdu arkası. Direkt şey yapalım. Daha karşı kaleye de yapacağız tabii bunları da. <sighs> Vallahi uğraşacağım. Gerçekten. Sonra 1 2 1 2 1 2. Bu arada maçlar da yapacağım burada. Yapmayı düşünüyorum yani. O da biraz zor olacak ama yapacağız bir şekilde. Ya abi bir kıramadım ya.
Kaleciler tabii ki olmayacak. O biraz sıkıntı zaten. Kaleciler olursa kanka gol atamayız zaten. Şöyle penaltı penaltı atacağız. Ya da bakın. Bak şöyle geliyoruz. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Piu diye atıyoruz. Şöyle. Kalipler evet böyle iyi. Hayatımda bence oldu. Hayır şimdi şöyle 1 2 1 2 1 2 hop hop. Evet, ben de sayı saymayı öğreniyoruz. 1 2 1 2 1 2. Şöyle şöyle. Bu arada kendimi göstermek istemiyorum kendim. Ne gerek var dedim. Lan kırılsana. Lan kırıl. Tamamdır. Sinirlenmeye gerek yok. Evet. Halı saha bitti. Şimdi çevreleyeceğiz burayı. Şöyle giriş yerleri şuraları. Ve ilk yapımız bitti. Güzel oldu. Şimdi bu oyun bu kadar olsun. Halı saha yaptık şehrimize. Bir de ben ekran fotoğrafı alayım şöyle. Dur. Evet aldım. Gördüğünüz gibi. Bu videomuz da bu kadar olsun.
Nasıl diyeyim? Geri döndüğüme sevindiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.